Arkadaşlar bu bir test yayını. Şimdi bilgisayar uzmanı, asistanım ve yeğenim e, Enes'in çözemediği bu ses ve gürültü problemini uğraşıp çözmüş olabilirim. İşte bunu test etmek için bu yayını yapıyorum. Eğer bunu çözmüşsem, yani uzman olan yeğenin çözemediği bu problemi çözmüşsem çok güleceğim. Yani onunla bayağı dalga geçerim artık. Bana bu bir on beş gün yeter. <laughs> Şimdi çok gerdi beni. Ama şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi ee, benim laptop fanı bozuldu. Ee, bilgisayarcı kardeşimiz de ya dedi sana masaüstü bir bilgisayar verelim. Onu kurdu. Yeni bir bilgisayara geçtim. Aynı günlerde yeni bir kamera geldi. Ee, ve O B S Stüdyo'dan e, epeydir ben hani ekran görüntülü yayın yapamıyordum. E, onu da yapmaya başladık. Yani üç tane e, yeni enstrüman e, aynı anda eklendi. Dolayısıyla tabii üçüne de uyum sağlamak e, bir anda kargaşaya yol açtı. E, bundan dolayı arkadaşlar e, bu kargaşa esnasındaki e, hani görüntü, ses kalitesi bozuk yayınlarından dolayı özür diliyorum. Ama eğer bunu düzelttiysek e, bunu telafi edeceğim. E, bakın ona kafayı taktım, uyuyamadım. E, tabi bu arada hani e, borsadan işlemlerimi gene yaptım. E, bu arada Los Angeles Lakers maçını seyrettim. Oldukça da keyifli bir maçtı. Şu anda hatta hala devam ediyor. E, arkadaşlar bu bir test yayını. Eğer bu yayın güzel çıkmışsa bunu kaldırmayacağım. Ee, eğer bozuk çıkmışsa iptal edeceğim. Hayırlı günler.